İki kişilik kuru reyhan çayı yapıyoruz. Tazesi yoksa kurusu var. Vitamin deposu. iki tutam kuru reyhan. İçerisine bir dilim limon. İsteğe bağlı şeker ve kaynar su. Ben şeker kullanmıyorum. Reyhan çayı tescillidir. İçerisine limon suyu ve iki dakika demlenmeye bırakalım. Ve çayımız hazır. Şöyle hafiften bastıralım. Yapmanız gereken sadece bu. Sen de dene, kış hastalıklarına karşı kendini koru. Muhteşem bir lezzet. Kuru reyhan çayı. Afiyet olsun.